Tekrar merhaba. Bu videoda Excel'in son sürümüyle Office üç yüz altmış beş ile birlikte gelen güzel bir özellik olan e, coğrafya datasının nasıl kullanıldığını gösteriyor olacağım. E, bu özellik e, bizim elimizdeki e, listede bulunan illere, şehirlere veya ülkelere, daha çok ülkelere bu arada e, ait onlarca verinin kolaylıkla e, bir tıkla karşımıza getirmesini sağlayan e, Excel'in son sürümünde dediğim gibi e, olan e, faydalı bir içerik. Şöyle ülkeler listem var. Ben bunu internetten almış oldum. İçlerinden birkaç tanesini rastgele seçtim. E, en başta Türkiye ve Azerbaycan görüyorsunuz. E, diğer iller e, rastgele seçtiğim iller, ülkeler özür dilerim. Bu ülkelere ait şu verilerin o örneğin e, doldurulmasını talep ettik e, bir çalışmada. Bu bilgilere ihtiyacımız var. Normalde bunların hepsinin tek tek e, internete girip aratıp e, bulabileceğimiz, hatta birçoğunu tek bir sayfada bulmanın bile zor olduğu veriler bunlar. Şöyle yapıyoruz. Şimdi e, bulunduğumuz hücrede veya hepsini de istiyorsak burada hepsini istiyoruz. Şöyle seçtikten sonra bakın burada data kısmında, veri kısmında coğrafya butonu var. Buna tıkladığınız anda bakın hemen bir e, işlem yapıyor Excel kendi içinde. Bunu e, internetteki bir e, siteden e, kaynak alıyor ve yanına gördüğünüz gibi şöyle bir sembol gelmiş oluyor. Artık bu ülkelere ait, bu listeye ait, bakın şurada da bir buton var. Şimdi tıklayacağım. Bastığınız anda bu ülkelerin gördüğünüz gibi onlarca verisini, nüfusunu, tarım alanlarını, e, silahlı kuvvetlerini, doğum oranı, e, telefon kodu, e, başkenti, karbon emisyonu vesaire, bakın nüfusu, ismi vesaire her şeyiyle ilgili e, istediğiniz tüm veriler burada var. Hemen mesela e, seçelim, yüz ölçümünü istiyoruz örneğin bu ülkelerin. Tablomda yüz ölçümü yaptığım için. Seçtikten sonra bakın burada yüz ölçümü, tabii İngilizce benim Excel'im. Area kısmını tıkladığınız zaman hemen bu ülkelerin yüz ölçümleri gelmiş oldu. Türkiye yedi yüz seksen üç bin kilometre kare şeklinde. E, şuradaki yandaki küçük sembole tıklarsanız ülke bazında, örneğin hemen tıklayalım. Bakın bu sefer ülkenin tüm bilgilerini, yani getirebileceğiniz tüm bilgilerini bayrağıyla birlikte getirmiş oldu. Örneğin başkentini görüyoruz. Ee, yöneticisini, yani e, Cumhurbaşkanını veya başkan yardımcısını, e, nüfusunu, alanını, bakın kısaltmasını, şeyini, e, milli gelirini, para birimini, en büyük şehrini vesaire. Gördüğünüz gibi burada şehirlerini, e, ülkedeki, e, hayattaki beklenti, mutluluk oranı vesaire, işte tarım oranı, tarım alanları, e, şehirdeki nüfus vesaire. Gördüğünüz gibi çok fazla değişken var. İnceledikçe e, içinde bile e, şaşırabileceğiniz. Datayı da şurada e, data nokta world bank nokta org'dan alıyor. E, başka kaynaklardan da aldığını burada görebiliyoruz. Biz devam edelim. Örneğin seçtikten sonra nüfusunu istedik. Bakın nüfus, population, pardon seçtim. Seçtikten sonra population'a gidiyorum. Bakın nüfusla ilgili birçok öğren, e, farklı şey de var. Değişkenlik de var. E, gelirden alınan pay vesaire şeklinde. Nüfuslar geldi seksen üç milyon olarak. Tek seçerseniz, bakın tek seçtim. Hepsini seçmedim. Başkent, capital. Gelelim. E, capital nerede? Ha, şurada, özür dilerim. Capital. Bakın sadece bir tanesi geldi. Burada, bu arada bakın e, formülle de yazılabiliyor bu. Seçmenize gerek olmadan bakın mesela örneğin eşittir B dört nokta, bakın burada getirebilecekleri her şey geliyor. Capital demiştik. Bunu seçtiğin zaman bakın B dört nokta capital major city Bakü. Bunu kopyalayıp aşağıya doğru seçtiğimde Kontrol D'ye basıyorum. Kopyalamış oluyorum. Yine bunda da yapalım. Eşittir bu nokta e, telefon kodu selling code, calling code özür dilerim. doksan artı doksanla başlar bizimki Türkiye'de biliyorsunuz. Bu şekilde motorun fiyatları şöyle seçmiş olalım, daha hızlı olur muhtemelen. E, motorun gasoline price. Bakın dolar bazında ülkelerdeki e, motorun fiyatları gidiyor. Ne dedik? Para birimi e, currency code. Her ülkenin para birimi. En büyük şehir largest city diye geçiyordu diye düşünüyorum. Evet, largest city. Tarım alanı agricultural land, yani yüzde kaçı, ülkenin yüzde kaçı tarım alanı? Yüzde elli. Doğum oranı var demişiz. Birth rate. Leader yöneticisi. Bakın burada e, o anki yöneticisi dahi geliyor. Bakın. Bazılarında gelmeyebilir arkadaşlar bu arada. Hata veriyor. Muhtemelen o kaynakta, yani başvurduğu kaynakta bunu bulamıyor. E, o an için bulamamış olabilir. E, kaynakta bir hata vardır büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi şeyler bile, yöneticileri bile, Cumhurbaşkanı ve Başkan Yardımcısı dahi gelmiş oldu. E, bunun benzerini iller için de yapabiliyoruz arkadaşlar. Ülkeler için olduğu gibi. Örneğin birkaç tanesini seçelim. Rastgele seçiyorum. E, bu tabii şehirler e, ülkeden ülkeye yazım hataları olabilir ve hepsi olmayabiliyor. Rastgele seçtim. Kontrole basarak seçtim ve buraya yapıştırdım. Şimdi seçiliyken data coğrafya diyorum. Bakın buraya da geldi. Tabi burada daha kısa, kısıtlı alanlar var. Ee, alan hemen getirdim. Bilecik'in alanını bulamadı. Ee, dediğim gibi bir hata olabilir sisteminde. İşte nüfusu. Bu sefer nüfusunu buldu. Bursa'nın nüfusunu bulamadı. Ee, bu tabi dünya şehirleri de yapılabilir. Ben sadece e, ülkemizin şehirlerinden seçmiş oldum rastgele. Bakın Leaders o anki e, belediye başkanı ve hatta büyük şehirler Ankara'da valiyi bile getirmiş oldu. Hem valisini hem belediye başkanını getirmiş oldu. E, bu da istediğiniz bir ilin hemen hızlıca bir özelliğini görmek isterseniz e, hızlıca kolaylıkla kullanabileceğiniz bir şey. E, umarım çalışmalarınızda kullanabileceğiniz faydalı bir içerik olmuştur. Şöyle tekrar e, başka bir ülkenin de bayrağını göstererek malum gündemimizde e, umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler dilerim.